Gol var mı ekranlarından tekrar merhaba. Gol var mı YouTube kanalından. Ee, tabii simülasyona bu hafta Süper Kupa bir de Premier Lig alabildik ancak. Ee, maçlar bitti. Yıl sonu artık. Ee, umarım herkes için hayırlı bir yıl olur. iki bin yirmi dört yılı da. Umarım iki bin yirmi üçte yaşadığımız felaketlerin e, olmaması dileğiyle herkesin bol kazanç elde ettiği, sağlıklı, e, mutlu bir yıl geçirdiği bir iki bin dört e, geçiririz. Ve iki bin yirmi beşe de iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört yaşlanıyoruz ya. Hemen ne yapalım? Ee, bir Serie A yapalım. Napoli Monza maçı. Napoli bizim istediğimiz tarzda bir oyun oynamıyor uzun zamandır. Ee, ama bu maçta artık yani bir şeytanın bacağını kıracaklar mı? Ee, bu maçta artık e, ben bir galibiyete erişeceklerini düşünüyorum. Ee, en nihayetinde kendi evindesin. Biraz oyna Kvaratskhelia, diğerleri e, bir şeyler yapın artık. Çünkü Napoli kadrosunun hak ettiği yer burası değil. E, diyerek Napoli galibiyetini öngördüğümüzü söyleyelim. Geçelim Süper Kupa mücadelesine, Galatasaray-Fenerbahçe. Ben e, karşılaşmanın on birleri açısından e, şöyle bir diziliş bekliyorum. Fenerbahçe kalede Livakovic, sağ bek Samuel Osayi, sağ stoper Serdar Aziz, e, sol stoper Djiku, sol bek Ferdi, önlerinde İsmail Yüksek Fred, sağda İrfan Can, Szymański, Tadic, önde Dzeko. Galatasaray açısından da e, kalede Muslera, Sacha Boey, Nelson, Abdülkerim, Barış Alper Yılmaz, Torreira, Kerem Demirbay yapacak diye düşünüyorum hoca ama ben doğru olacağını çok düşünmüyorum. Torreira, Kaan Ayhan daha doğru olur çünkü e, Fenerbahçe'de Fred var. Ama Galatasaray yüksek ihtimalle Torreira, Kerem Demirbay çıkacak. E, solda Kerem Aktürkoğlu, e, ortada Mertens, sağda Tete, önde Icardi on birleriyle çıkacağını düşünüyorum Galatasaray'ın. E, ne olur maçta? Fred faktörünü unutmamak lazım. Fenerbahçe'nin Fred üzerinden özellikle Fred, Ferdi, Szymański ve Tadic bağlantısında dörde üç bir sayısal üstünlük yakalayacağı bir setleri izleyeceğiz diye düşünüyorum. Çünkü geçtiğimiz maçta bunu yapamadı Fenerbahçe. Çünkü Galatasaray Sacha Boey ile Ferdi Tadic bağlantısını çok iyi kesti. Bu maçta biraz Galatasaray orta sahası eğer benim öngördüğüm şekilde çıkarsa maça Fenerbahçe biraz daha orada hakimiyet kurabilir. Ben bu karşılaşmada iki üç gol beklentisiyle izleyeceğim maçı. Ve hani uzatmalara giderse de tabii ki şaşırmayız ama ben iki üç golün artık yani sıfır sıfırlık bir karşılaşma gibi olacağını düşünmüyorum. iki üç gol izleyeceğimizi düşünüyorum bu karşılaşmada. Geçelim Luton Town Chelsea maçına. Ee, tabii Chelsea açısından çok iyi bir sene olmadı iki bin yirmi üç senesi. Ee, bu kadar transfer yaptılar. Ona rağmen sükutu hayal. Luton Town önünde de galip gelirler mi? Çok e, Chelsea galibiyeti öngörebileceğimiz bir takım değil Chelsea. Tabii ki galip gelebilirler ama oyun olarak çok kısır bir takım olduğunu düşünüyorum. Verimsizler. Ee, ama buna rağmen bu maçta e, ben e, en az üç gol izleyeceğimizi düşünüyorum. Aston Villa Burnley. Aston Villa ayağına kadar gelen kısmeti tepmeye devam ediyor. En son maçta Manchester United önünde iyi oynamadılar, onu söyleyeyim. Yani iki sıfırı buldular. iki sıfırı aldıklarında bile ben iyi oyun görmedim ve hatta özellikle sosyal medyada yazdım. Ee, hani Aston Villa gördüm mü iki tane attı öne. Hayır, o maç o maç değildi. Yani biraz şansa bulunan gollerdi ve Manchester United gibi kötü bir takımdan üç gol yediler. Ee, bu kabul edilebilir bir şey değil. Ee, Emery açısından zaten bir galiba eşik noktası var. O eşik noktasına gelip gelip e, orada biraz takılmak gibi bir e, handikap var Emery'de. E, ama Burnley önünde bu hafta ben biraz patlama yapacaklarını düşünüyorum. Çünkü Burnley biraz daha onların istediği takım. E, en az iki farklı bir Aston Villa galibiyeti bekliyorum. E, Crystal Palace Brentford mücadelesi. Palace benim beğendiğim bir takım. E, Brentford da aynı şekilde beğendiğim bir takım. E, fena değiller. Oyun olarak beni tatmin ediyorlar. Hani hangisi daha çok tatmin ediyor? Tabii ki Brentford biraz daha orada bende ağır basıyor. E, çünkü çok kompakt bir takım olduklarını düşünüyorum. İyi karşılıyorlar rakibi. Parselasyon açısından benim e, benim mesafelerime çok uygun, öyle söyleyeyim Brentford. O yüzden ben e, Crystal Palace deplasmanından Brentford'un puansız ayrılmayacağını düşünüyorum. Ee, yine Serie A'ya gidelim. Milan Sassuolo maçı. Ee, yani Milan çok acayip bir takım. İstikrarsız. Bazen izliyorum ya ne kadar harika oynuyorlar. Harika kompakt bir takım e, diye izlerken bazen de o az evvel Chelsea için söylediğim o kısırlık e, vuku buluyor. E, tabii Leao'nun olup olmaması çok fark ettiriyor Milan'da. Esas problemlerden biri bence bu. E, ikinci oyuncuyu bir türlü çıkartamıyor Milan sahada. E, onun problemini yaşıyorlar ama ben bu hafta Sassuolo önünde galip geleceklerini düşünüyorum. Milan galibiyetini muhtemel görüyorum. Fulham Arsenal mücadelesi Premier Lig'den. Arsenal bu sene hep söylediğim gibi daha rasyonel bir oyun anlayışı içerisine girdi. Bu şampiyonluk için olmazsa olmaz, kaçınılmaz bir şey zaten. Yani çünkü biraz şova yönelik demeyeyim ama temaşaya yönelik oyun bazen oyun içinde geçen sene handikaplar yaşattı Arsenal'a. Bu sene ama o temaşadan biraz sıyrılıp daha rasyonel, daha sonuca giden bir oyunun peşindeler. Ee, biraz daha önlem de alıyorlar o noktada. Daha önlemli bir takım oldu. Ee, o yüzden Arsenal, Fulham Arsenal maçında E, Arsenal galip gelir mi bunu bilemem ama e, biz futbol severler olarak e, en az üç gol izleyeceğimizi düşünüyorum. Haftanın en gollü geçmesini beklediğim mücadelesini sona sakladım. Tottenham-Bournemouth mücadelesi. Tottenham da bu sene beni açıkçası tam anlamıyla e, tatmin eden bir performans e, çizdiğini söyleyemem Tottenham'ın. E, oyun olarak doğru oyunu yakaladıklarını düşünmüyorum. Biraz rakibi e, oynatmaya yönelik de bir anlayışları var. Bu tehlikeli bir şey. O yüzden ben bu hafta Tottenham-Bournemouth maçında e, yüksek gol e, beklentisiyle izleyeceğim maçı. E, güzel bir yıl sonu oldu diyebiliriz simülasyon adına. E, güzel simülasyonlar yaptık. E, güzel işler ama bazen son iki üç hafta böyle çok da iyi değil miydi? Çok da iyi değildi, kabul ediyorum. Ama yıl sonlarında işte bu tatil havası vesaire, oyuncuların Noel telaşı vesaire çok etkili oluyor. Dolayısıyla normal şartlar altında değerlendirmemek lazım bazı mücadeleleri. Ee, sürçülisan ettiysek iki bin yirmi üç yılında affola diyelim. Herkesin gönlünce geçireceği bir yıl olması temennisiyle kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.